Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kalu fema cezauhu in kuntum kâzibin. Kalu cezauhu ma vucide fi rahlihi fehuve cezauhu. Kezalike neczi zalimin. Sadakallahul azim. Evet. Dikkat çeken iki tane husus var aziz müminler okuduğumuz ayeti kerimelerde. Suçlanmaları hırsızlıktan dolayı ama normalde yargılanmaları ve cezalarını çekmeleri gereken Mısır'ın kendi kanunları olması lazımdı. Çünkü suçu nerede işliyorlar? Suç yok ortada ama suç varmış gibi bir kurgu var. İşledikleri yerde işledikleri suçun karşılığı neyse ona göre de ceza almaları gerekirdi. Mısır'da o zamanlar hırsızlığın suçu sopa atılması ve çaldığı şeyin iki mislisin, iki mislini ödetilmesiymiş. Oradaki normal suç buymuş. Dövülürmüş hırsızlıktan dolayı hırsızlık yapan ve bir de neyi çaldıysa onun iki katını da ödemek zorundaymış karşı tarafa. Böyle yapmıyorlar. Soruyorlar. Galu fema cezauhu in kuntum kâzibîn. Yakup Aleyhisselam'ın çocuklarına soruyorlar gelen görevliler. Siz biz hırsızlık yapmadık diyorsunuz da eğer yalan söylüyorsanız, yani hırsızlık yaptıysanız cezanız ne olacak sizin? Çünkü Yusuf Aleyhisselam biliyor. Mısır'ın kanunlarına göre değil de Yakup Aleyhisselam'ın uyguladığı şeriata göre, o gün oradaki kanunlara göre yargıladığında ancak Bünyamin'i orada bırakabilecek. Dolayısıyla yargılanmaları için onlara teklifte bulunuyor. Cezası nedir bunun? Onlar da şimdi cezasını söyleyecekler. O ceza doğrultusunda zaten arama yapılacak. Onların da cevabı şöyle. قَالُوا جَزَاؤُهُ مَا وُجِدَ ف۪ي رَحْلِهِ فَهُوَ جَزَاؤُهُ. Bizde diyorlar, daha doğrusu bizde demiyorlar. Onların bildiği ceza bu çünkü. Onlar Mısır'daki cezayı bilmiyorlar. Onların bildiği hırsızlık yapanın cezasını söylüyorlar. O da neymiş? Hırsızlık yapan diyorlar, o ya köle olur ya hizmetkar olur. Eğer çaldığı şey ucuz bir şeyse çaldığı şey karşılığında hizmet eder mal sahibine. Onun yanında kalır. Yani bu süreli kölelik.
Ömür boyu değil, sonsuza dek değil. Niye? Çaldığı şey ucuz bir şeyse işte bir ay, altı ay, bir sene neyse o çaldığı şey karşılığında onu ödeyinceye kadar oraya hizmet eder. Köleymiş gibi. Sonra eğer çaldığı şey çok pahalı bir şeyse bu sefer ne yapar? Artık köle olarak onun eli altına girer. O kişi onu satabilir. Kölesi gibi satıp o zararını karşılayabilir. Onlar da bunu söylüyorlar zaten. Bizde ceza budur. Kezalike neczi zalimin. İşte biz diyorlar zalimleri böyle cezalandırırız. Ya da bizdeki cezası, zalimlerin cezası budur diyorlar. Şimdi aziz müminler, buradaki cümle ne olması gerekirdi? Hırsızların cezası budur olması gerekirdi değil mi? Bakıyoruz birkaç tane kelime iç içe girmiş. Önce hırsızlıkla itham edildiler. Sonra onlar neyi kaybettiniz diye bir değişikliğe gittiler. Kayıptan bahsettiler. Sonra yine geldik. Bu sefer görevliler yalancıysanız cezanız ne olacak sizin diyerek hırsızsanız diye sormaları gerekirdi. Yalancıysanız cezanız ne olacak sizin? Şimdi yalan da girdi. Hırsızlık var, kayıp var, yalan var. Şimdi de bizde diyorlar zalimin cezası böyledir. Oysa ki hırsızın cezası denmesi gerekirdi. Zulüm kelimesi de girdi işin içine. Dört tane değişik kelimeyle Allahu Teala olayı bize anlatıyor. Zulüm kelimesinin, şimdi zaten daha önce de dedik ya aziz müminler, cennetin yolu da cehennemin yolu da birbirlerine bağlıdır. Bir iş kendi başına değildir. İşte hırsızlıktan çıktık burada. Neyi? Hangi kelimeleri gördük? Yalanı gördük, zulmü gördük. Bu kelimeler, bu suçlar neymiş? Hırsızlıkla iç içeymiş. Yani hiçbir günah kendi başına değildir aziz müminler. Bir günah diğer bir günahı da işletir. Onun için salih ameller de böyledir. Hiçbir salih amel kendi başına değildir. Bir salih amel kişiyi bir başka salih amele götürür. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a birisini şikayet etmişler de ya Resulallah falanca günah işliyor diye namaz kılıyor mu? <clears throat> Evet ya Resulallah kılıyor. O zaman demiş yakında terk eder. Biliyorsunuz içki gibi günahlar ne oldu? Belli bir zamanla haram kılındı. Birden değil. Bunun gibi İslam tarihinde de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde de Yavaş yavaş Allahü Teala günahları haram kılıyor, yasaklıyor ve ibadetleri de oralara yerleştiriyor. Şimdi biz namaz kılacağız. Namaz kılmak için ne de şart? Abdest de şart değil mi? Şimdi biz camide oturduğumuz süre boyunca konuşamıyoruz değil mi? Namaz bizi dedikodu gıybetten ya da başka günah işlemekten alıkoyuyor. Sonra namaz kıldığımız süre içinde başka yerde olamıyoruz. Yine bizi kurtarmış oluyor. Abdestliyim diyoruz. Daha namazını yeni kıldım diyoruz. Namazdan sonra da namaz bizi tutmaya devam ediyor. İşte burada da hırsızlık günahının zulümle iç içe olduğunu, hırsızlık günahının yalanla iç içe olduğunu Allahü Teala bize o kelimeleri de kullanarak haber veriyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da zenginin diyor borcunu geciktirmesi zulümdür diyor. Zengin bir kimse, bakın parası var cebinde, ödeyebilir. Ama diyor ödemeyip geciktirirse o kişinin yaptığı bu zulümdür ve o kişi de zalimdir diyor. Ha bugünkü şartlar ayrı aziz müminler. Bugün taksitlendirme diye bir şey var değil mi? Zaten anlaşmayı ne yapıyoruz? Ona göre yapıyoruz. Karşı taraf bizden beklemiyor. Niye? Taksitlendirmişiz. üç ay, beş ay, altı ay neyse zamanı geldiğinde o taksitler ödeniyor. Ödeyen kimsenin fakir olması, zengin olması karşı tarafı ilgilendirmiyor. Ama borçlandık, birisinden borç istedik ya da birine borç verdik. İstediğimiz zaman ödeyebiliriz. Zengin şöyle düşünürse, ya şimdi ödersem borcumu, ben bu parayı işte üç ay daha geciktirirsem üç ayda şu kadar kazanırım. İşte bunu altın alırım, dolar alırım ya da şöyle bir küçük bir alım satım yaparım bu parayla, bundan kazanırım diyerek fakirin malı üzerinden eğer kendi karına iş çevirmeye kalkarsa işte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunun zulüm olduğunu söylüyor ve o kişinin de zalim olduğunu söylüyor. Şimdi düşünün. Kıyamet günü çıktık Allahu Teala'nın huzuruna. Borç alan var, borcunu ödeyen var. Normalde dünyadaki duruma göre ortalıkta hiçbir suç yok. Birisi zengin borç istemiş ve belli bir zaman sonra da borcunu ödemiş. Biz zannediyoruz ki iş dünyada halloldu, borçlu gitmedi, kul hakkıyla gitmedi, günaha girmedi zannediyoruz. Ama o hadis kıyamet günü devreye girer ve Allahu Teala o zengine neden borcunu geç ödedin diye hesap sorar ve ona zalim muamelesi yaparmış aziz müminler. O kişi de ne yapar? Şaşırır kalır. Ben hiç böyle düşünmedim der. Onun için işler hep iç içedir. Hiçbir şey kendi başına değildir. Cehennemin yolu da zincirin halkaları gibi birbirine bağlı günahlarla devam eder. Cennetin yolu da öyledir. Bir insan bir günah işlediğinde ya da bir insan bir iyilik yaptığında o onu diğerine, diğerine, diğerine götürür.
İşte burada hırsızlığın yalanla ve zulümle iç içe olduğunu haber veriyor. Normalde burada Hazreti Bünyamin'in abileri yani Yakup Aleyhisselam'ın oğullarının uyanmaları gerekirdi. Sizdeki cezası neyse odur. Hırsızın demeleri gerekirdi. Ama ne yapıyorlar aziz müminler? Yine bilmeden takdiri ilahiye hizmet ediyorlar. İsteyerek değil, bilerek değil, bilmeden. Hani bizde olacakla öleceğe çare yoktur derler ya, işte Allahü Teala olduracağı işi ne yapıyor? Olduruyor. Suç nerede işlenmişti? Mısır'da. Normalde Mısır'ın kanunlarına göre suçun cezası verilmeliydi. O olmuyor. Cezayı Yakup Aleyhisselam'ın kanunlarına göre verdiriyorlar. Çünkü öyle olması gerekiyor. Yusuf Aleyhisselam buraya nereden gelmişti? Kuyudan gelmişti. Kuyuya kimler atmışlardı? Abileri. Dolayısıyla abileri takdiri ilahiye hizmet ettiler ama sevap kazanamadılar. Bilakis günah kazandılar. Takdiri ilahi işler aziz müminler. Biz istediğimiz kadar farklı bir durum meydana getirmeye çalışalım, takdir ilahiye engel olamayız. Ama aynı takdir ilahi devam ederken kimilerimiz sevap kazanır, kimilerimiz günah kazanır. Kimimiz bir şeyler yapmaya çalışır. Yani Yakup Aleyhisselam korumaya çalışıyordu Yusuf Aleyhisselam'ı, değil mi? Hakeza Hazreti Bünyamin'i korumaya çalışıyordu. Normali buydu. O ondan sevap kazandı. Ama takdir ilahiye engel olamadı. Yusuf Aleyhisselam'ın abileri Yusuf Aleyhisselam'ı ortadan kaldırmak istiyorlardı. Ne olursa olsun yeter ki başımızdan uzaklaşsın gitsin diyorlardı. Ondan dolayı günah kazandılar ama onlar da takdir ilahiye engel olamadılar. Demek ki aziz müminler, bizler bir şeyler yapmak isteriz ya da yapmak istemeyiz. Bu bizim işte sevap kazanmamıza ya da günah kazanmamıza sebep olur. Ama işin sonunda olacak olan nedir? Allah'ın muradıdır. Dünyada yazmış olduğu takdir ilahi dediğimiz ilahi irade adım adım işler. İşte mel'un Yahudiler ne dediler? Gazze'yi işgal edeceklerdi. Gazze onlar için bir lokmaydı, bu kadar küçük görüyorlarmış. Hemen işi bitirecekler, Gazze'yi düzleyecekler, bitirecekler, oradan Suriye'ye girecekler. Çünkü orada da gözleri var. Oradan geçecekler Irak'ın kuzeyine. Orada da gözleri var. Sonra bizim ülkemizdeki topraklara. Böyleydi ama ne oldu aziz müminler? Gazze'den çıkamadılar iki yıldır.
Bitiremediler. İşgal edemediler, giremediler. O kadar yağmur gibi bomba yağdırmalarına rağmen, dünyanın güçlü ülkelerinin el altından el üstünden el vermelerine, her türlü imkanı seferber etmelerine rağmen üç beş mazlumu dize getiremediler. İşte bugün başladı geri atmaya. Bundan sonrası artık İsrail için zindan. Bundan sonrası Filistin için bayram. Bitti artık o İsrail'in vahşeti, zulmü. Arada kaçamak yapamaya, yapmaya çalışır ama artık Müslümanların yüzünün güleceği günler Filistin'de başladı. Nedir bu aziz müminler? Bu takdir ilahidir. Bu Allah'ın planıdır. Onlar kendi başlarına planlar kurmuşlar ama Allah'ın da planı vardı. İşte Allah'ın planı alttan alta devam ediyor. Kimse de engel olamıyor. Normal şartlarda düşündüğümüzde el kadar Gazze'nin ve bir o kadar masum insanın buradan zaferle çıkma ihtimali milyonda sıfır. Yardımcıları yok. Kimse bir şey yapamıyor. Sadece izliyoruz. Ama öbür tarafta melunun yardımcıları da çok. Ve imkan bol. Su gibi bomba, su gibi imkan, para, pul, her şeyler elinde. Ama ne oldu? Allah'ın dediği olur aziz müminler. Allah'ın dediği oldu. Bizim için de böyledir bu. Biz bir şeyler yapmaya çalışırız, yaparız ya da yapamayız. İşin sonunda Allah'ın dediği olur. Bizim yapmak istediğimiz Allah'ın yapmak istediğiyle örtüşürse biz bir adım atarız, yaparız. Yok. Biz bir şeyler istedik, Allah'ın iradesi onun zıttına tecelli edecekse istediğimiz kadar biz isteyelim, imkan sarf edelim, bir adım atamayız. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyordu? Allah sana bir iyilik ikram etmek isterse, yapmak isterse, bütün dünya bir araya gelse ona engel olamazlar. Hadisin devamında buyuruyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, Allah sana bir kötülük murad etmişse, canını yakacaksa senin diyor, bütün dünya da bir araya gelse ona engel olamaz. Olan neymiş aziz müminler? Allah'ın istediğiymiş. Rabbim bizleri rızasına erenlerden eylesin. Allah'ın iradesi doğrultusunda hareket etmeye çalışanlardan eylesin. Rabbimiz Allah'ın rızasına muhalif sözlerden, işlerden, adım atmaktan bizleri korusun, muhafaza eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.